Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kumaşçıda kumaşları tanıyacağız ve hangi kumaşlarla ne tür kıyafetler dikebiliriz onlardan bahsedeceğiz. Bu yılın modası olan simli jarselerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz renk renk kıyafetler, abiyeler dikiliyor bunlarla. Bunu dikerken en önemli nokta sizin kullanacağınız iğne. Çünkü makinenizin dikebilmesi için özel bunun için iğne kullanmanız gerekir. Bunun için de penye iğnesi ya da jarse iğnesi dediğimiz Singer'in 11 numaralı iğnesini kullanarak gayet kolaylıkla bu kumaşları dikebilirsiniz. Ayrıca jarseler esnek kumaşlar olduğu için hata götürür cinsten de olduğundan siz güzel kıyafetler, elbiseler, bluzlar dikebilirsiniz. Gelelim şifonlara. Benim en sevdiğim kumaş çeşitlerindendir. Özellikle yazın çok tercih ederim. Çünkü bu kumaşlar terletmez ve çok şık göründükleri için de tercih edilebilir cinstendir. Yapıları incedir. Aslında kalın ve ince şifon olarak da iki türlüdür. Kalın şifonlar iç göstermeyen kumaş türlerindendir. Bu kumaşı dikerken de kullanacağınız iğne önemli, kumaşı zedelememek adına. Singer'in yine 9 numarasını tercih edebilirsiniz bu kumaşı dikerken. Bakın yapısını da görüyorsunuz, tenin ne kadar görünebileceğini. Biraz daha bu ince olanından. Ve burada payetli kumaşlar var. Bu payetli kumaşlar, pullu kumaşlar artık günlük hayatta da kullanılabiliyor. Yani sadece abiye için dikilmiyor artık bu kumaşlar. Dolayısıyla midi etekler, bluzlar dikebilirsiniz bu kumaşlardan. İğne olarak da 14 numarayı tercih ediyorum ben. İşte burada da güpür ve dantel kumaşlar var. Güpür ve dantel kumaşlar arasındaki farkı belirtmek istiyorum. Güpür kumaşlar daha dokulu, daha kalın kumaşlar. Bakın bu kırmızıda gördüğünüz gibi üzerinde 3 boyutlu dokular var diyeyim size.
Dantel kumaşlar ise
daha ince ve tül izlenimi yaratan kumaş türlerindendir. Bu kumaşları dikerken de ince ve narin kumaşlar olduğu için 9 ve 11 numaralı iğneyi tercih etmenizi isterim. Yine renk renk şifonlar. Bakın şifonları görüyorsunuz. İstediğiniz kıyafete uygulayabilirsiniz. Ve burada güpür ve danteller var gene renk renk. Abiyelerde kullanıldığı gibi artık güpürleri de biz, dantelleri de günlük hayatımızda kullanabiliyoruz. Etekler dikebiliyoruz, bluzlar dikebiliyoruz. Artık sınır yok biliyorsunuz modada. Bunlar da kadife kumaşlarımız. Bunlar daha çok esnek yapıda olanlar ve kalın yapıda olup esnemeyen kadife kumaşlar da var. Artık günlük hayatta bir dönem görmüştük. Alt üst eşofman takımları bundan. İstediğinizi dikebilirsiniz. Size kalmış bir tercih.
İşte çok havalı gözüken saten kumaşlar, yüzeyleri parlak, oldukça şık olan bu kumaşlarla istediğinizi yapabilirsiniz. Tabii elbise ve bluz en çok bu kumaşa giden kıyafet türlerindendir. Şifon ve saten kumaşı dikmek oldukça zordur. Sebebi de kumaşın çok kolay kayıyor olmasıdır. Bunun için yapmanız gereken şey aslında benim yaptığım uygulama, kumaşı keserken yerde halıya sabitleyerek hem kumaşı hem de kalıbı halıya sabitlediğinizde kumaş kaymadığı için kolaylıkla kalıbınızı kumaş üzerinde uyarlayabilirsiniz. Yine iğne olarak narin kumaşlar grubunda olduğu için 9 ya da 11 numaralı iğneyi tercih edebilirsiniz. Ve işte benim diğer en sevdiğim kumaşlardan biri brokar kumaşlar. Brokar kumaşlar çok asil bulduğum kumaşlardır. Çünkü Osmanlı döneminde de en çok kıyafet için kullanılan kumaş türlerinden biridir. Aslında kumaş bilgisi olmayan insanların döşemelik kumaş, perdelik kumaş dediği bu kumaşlar Osmanlı döneminde oldukça sık kullanılmış ve heybetli duruşlarıyla, asil duruşlarıyla etkili bir kumaş türü diyebiliriz. Hatta geçtiğimiz dönemlerde yayınlanmış olan Muhteşem Yüzyıl dizisindeki sultanların, padişahların ve padişah eşlerinin giydiği kıyafetler taftalardan, brokar kumaşlardan dikilmiş kıyafetlerdi. Brokar kumaşlar kalın kumaşlar olduğu için dökümlü durmazlar. Daha çok hacimli durdukları için dikeceğiniz kıyafeti buna göre seçmeniz gerekir. Başka bir deyişle tok duran kumaşlardır brokar kumaşlar. Burada da bakın ribana türü kumaşlar var. Aslında biraz penyemsi kumaşlar. Bu kumaşları daha çok kol uçlarına, yaka uçlarına dikebiliyorsunuz. İşte pijamanın ya da bir ceketin kol uçlarına dikebilirsiniz, yaka kenarlarına. Yine burada da ince şifon kumaşlar var desenli. Desenlilerini de özellikle görmenizi istedim. Zaten kumaşın sarılış biçiminden inceliğini görüyorsunuz. Çünkü diğer alt kısımdaki deseni rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şifon kumaşlar en çok yazın tercih edilen kumaş türlerindendir ince yapılarından dolayı. Dediğim gibi 9 ya da 11 numaralı iğneyi tercih ederek bu kumaşı dikmeyi düşünebilirsiniz.
Burada da jakar kumaşları görüyorsunuz. Jakar kumaşlar brokar kumaşlara benzer ancak brokar ve jakar kumaş arasındaki fark, jakar kumaşlar kendinden dokuludur. Desen daha çok 3 boyutlu gibi dokusal olarak vardır. Ama brokar kumaşlarda desenler renkli oluyor ve 3 boyutlu değil, daha çok kalın, taftamsı kumaş çeşitlerindendir. Bunlar da düz saten kumaşlar. Özellikle parlak olanları, bir de yarı mat olanları var. Birazdan onlardan da göstereceğim. Bu kumaşları bizzat kullanabildiğiniz gibi abiyelerde de şifon altına ya da güpür tül dantel altına da kullanabiliyorsunuz. Bakın bu renk bir harika ve parlak değil, yarı mat olan saten kumaş türlerinden. Bakın bu da organza kumaş. Organza kumaş tül kumaşa benzer ama yapı olarak sert duruşlu kumaşlardır ve yüzeyleri biraz parlaktır. Bu yüzden kristal tülden de farklıdırlar. Bu da dantel kumaşlardan bir örnek gördüğünüz gibi. Bunlar da anver saten, yani matlı olan kumaşlar, mat saten kumaşlar diyelim. Bunlar da dış giyimde daha çok kullanılan süet, güderi tarzı kumaşlar. Dokuları gördüğünüz gibi. Aslında dış giyim dedim ama bunlardan çok güzel etek ya da pantolon da dikilebiliyor artık. Onları da tercih edebilirsiniz. Burada da tül kumaşlar var bakın. Bu tül kumaş hayal tül olan cinsinden, çünkü oldukça ince, dökümlü ve ince bir yapısı vardır. Kristal tülden biraz daha farklıdır. Kristal tül birazdan göstereceğim. Daha sert dokulu olan tüllerdendir. Bu da petekli olan, yani bal peteği gibi gözüken bir tül çeşidi. Yine bundan da kıyafetler, etekler dikebilirsiniz. İşte size kristal tül. Kristal tülde daha çok tütü dikiminde kullandığımız bir kumaş. Özellikle küçük çocuklara doğum günleri partisi için bu tül kumaştan tütü etek dikilebilir. Bunlar da sert olan tül kumaşlar. Daha çok organizasyonlarda süsleme yapmak için kullanılan tül çeşitlerinden biridir. Kristal tülden farkı mat oluşlarıdır. Kristal tüllerin yüzeyleri parlaktır.
Bunlar da viskon empirme kumaşlar. Daha çok yaz için uygun, dökümlü olan kumaşlardır. Terletme yapmaz. Dikimi de oldukça kolaydır. Viskon kumaşlarda desen çeşitliliği fazladır. Çiçekli böcekli kumaşlar olmasının yanında böyle bakın yeşilde görüldüğü gibi oldukça şık duran desenleri de vardır. Bunlar da tafta kumaş çeşitleri. Tafta kumaşlar daha çok abiye için kullanılan kumaş türlerindendir. Oldukça kalın, tok duran kumaşlardır. Aslında satenin kalın hali de diyebiliriz. Çünkü yüzeyleri daha çok parlaktır. Başka bir deyişle sert kumaşlardır. Bunlar da dalgıç kumaşlar. Dalgıç kumaşlara bir diğer adı da scuba kumaşlar. Bu scuba kumaşlar kıyafet yapımında kullanılan kumaşlardan esnek, oldukça tok duran bir yapısı vardır. Ancak terletebileceği için yaz için çok uygun olmayan kumaşlardır. Çünkü içinde naylon oranı daha yüksektir. Bu da crinkle kumaş, krep gibi dökümlü, güzel duran kumaşlardan güzel kıyafetler yapılabilecek kumaş cinslerinden biridir. Burada da keten satenler var. Bu kumaşlar da yaz için oldukça uygun. Çünkü terletmeyen, hava aldıran yapıları olduğu için yaza uygun kumaş türlerindendir. Elbise, etek, ceket, takım yapabilirsiniz. Ve benim en beğendiğim türlerden olan krep kumaşlar. Krep kumaşlar oldukça asil kumaşlardır. Dökümlü ve kıyafeti güzel gösteren kumaşlardır. Bu yüzden fiyatları da diğer kumaşlara göre biraz daha pahalıdır. Ama gerçekten bu kumaşlardan yapılan kıyafetlere değer. Burada sandy jarse kumaşlar var. Bu sandy jarseler esnek kumaşlar. Daha çok vücuda yapışan kıyafetler açısından kullanılabilir kumaşlar. Gördüğünüz gibi yapıları esnektir. İnce dokulu kumaşlardır. Penye gibi algılanabilir ama aslında jarse türü biraz daha naylonu fazla olan kumaşlar. Bunlar da keten kumaşlar. Keten kumaşlar esnemeyen kumaşlar. Aslında seyrek dokulu kumaşlar, yaz için uygun olan kumaşlardır ve kolay kırışabilirler. Bu yüzden de benim pek tercih etmediğim kumaştır.
Bunlar da astarlı kumaşlar. Beatrice astar mesela kaliteli astar türlerinden olan bir kumaş çeşidi. Bir de polyester astarlar var. Birazdan onları da göstereceğim. Tabii polyester olanlar aslında terlemeye neden olduğu için pek tercih edilmemesi gereken astar türlerindendir. Ne kadar kaliteli astar seçerseniz o kadar kaliteli kıyafet yapmış olursunuz. Bakın bunlar da polyester olan astar kumaş çeşitleri. Bunlar da penye astar kumaş türleri. Bazen esnek astar istediğimizde bu tür astar çeşitlerini de kullanabiliriz. Eğer videomu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sevgiler.